Bugün bizi çok etkileyici bir bölüm bekliyor. Ee, çok güzel olayların yaşandığı, çok etkileyici olayların yaşandığı, yeni karakterlerin katıldığı, e, güzel karşılaşmaların, çatışmaların olduğu bir bölüm bekliyor bizi. Ya bu proje çok güzel bir proje. Kuruluş Osman zaten beş senedir yayınlanan bir dizi. Çok güzel bir kitlesi olan, çok güzel bir seyirciye sahip olan bir dizi. Bu dizide olmak çok gurur verici. Çok etkileyici buldum aslında. Yeni karakterlerin katıldığını gördüm. Çok güzel karşılaşmaların, çatışmaların olduğu bir bölüm dediğim gibi. Daha güzel sahneler bizi bekliyor. Ya aslında e, Osman Bey'in hayali gerçekleşiyor bu bölüm. Osman Bey'in ve ailesinin. beş yıldır da seyirci aslında bu anı bekliyor. Çok güzel bir an ve bu ana şahit olduğum için çok mutluyum. Ya çok güzel e, bir bölüm olacağına inanıyorum. Osman Bey zaten çok adaletli, çok teşkilatçı ve çok mantıklı düşünen bir bey. Ee, çok iyi bir baba olan ve çok mantıklı hareket eden bir bey bence. Aslında Osman Bey'in hayali kadar seyirci de bunu görmek istiyordu. O seyircinin de hayaliydi. Ve seyircimiz de bizimle beraber yüz kırk üçüncü bölümde Osman Bey'in hayalini, devletin kurulumunu görecekler. Çok e, güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım bu bölümü beğenirler. Bu akşamki bölümümüzde devlet kuruluyor. Sizi de ekranlara bekliyoruz.